Değerli hemşehrilerimiz, değerli konuklarımız, 7.si gerçekleşen Ulubey Kanyon Kültür Sanat Festivali artık son 5 dakikaya girdi. 5 dakika sonra başlayacaktır. Başkan Yardımcısı Sayın Erdoğan Toprak Beyefendi'ye hoş geldiniz diyoruz.
Ben haricinde sonunda benden bir var aşkım. Bence sen bile şaşkın.
Var. Öncelikle Buca Belediye Başkanımız Sayın Ercan Tatı Beyefendi, Ulubey Belediyesi'ne itfaiye aracı, konteynerler ve banklar vererek belediyemize çok büyük katkıda bulunmuştur. Buca Belediye Başkanı Sayın Ercan Tatı Beyefendi'ye hoş geldiniz diyoruz ve alkışlıyoruz kendisini. Değerli konuklarımız, konuşmalarını yapmak üzere Ulubey Belediye Başkanımız Sayın Ali Rıza Ada Beyefendi'yi alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Ve çok değerli Ulubey halkı, civardan gelen vatandaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Sayın Genel Başkanım bizleri kırmayıp davetimize buralara icabet ettiği için öncelikle kendisine çok teşekkür ederim. Ulubey halkı adına. Bu arada bir de biz Buca Belediyesi ile kardeş belediye olduk. Ercan abimiz var, artık biz abi diyoruz. Ercan abimize de sizden güçlü bir alkış istiyorum. Ona da çok teşekkür ediyorum. Genel Başkanımız biliyorum yollarda vakit geçiriyor ama biz de kırmayıp buraya geldi. Onu da çok fazla burada tutmak istemiyoruz çünkü İzmir'e yetişmesi gerekiyormuş. İzmir'de ilk kongremiz var. Genel Başkan Yardımcımız zaten durmadan karşımda saate bakıyor. Ben Sayın Genel Başkanımıza bir plaket vermek istiyorum. Onu da buraya davet ediyorum.
Nasıl geliyor?